Evet sevgili arkadaşlar. Bu aksiyon kamerasını aldım. İçinden çıkanları göstereyim önce. <laughs> Şu yok tabi. Bir bez, iki yapıştırma, iki çıkartma. Şu iyi tabii ki su altında çekim yapabilmek için. Dahili hafıza kartı yok. Ben 64 GB'lık bir harici hafıza kartı aldım. Amacım bu aksiyon kamerasının görüntü ve ses testini yapmak ve sizlere gösterip yardımcı olabilmek. Bulutlu bir havada çekiyorum bu görüntüyü. Yani güneşli olsa daha güzel olacaktır. Çarpı 4 yakınlaştırması var. Şu anda çarpı 4'te. Başka bir yere odaklayayım. Mesela şuradaki arabaya odaklayayım. Tekrar geri geliyorum. Ben memnun kaldım. Tabi biliyorsunuz cam göz dediğimiz görüntüyü bombeleştirme var bu tür aksiyon kameralarında. Sesi biraz sanki sıkıntılı gibi, harici mikrofon kullanabilirsiniz. Görüntüyü sevdim. Dağlarımızda kar var bu arada. Tek sıkıntısı bence dahili belleğin olmaması. Yani harici belleğe 80 lira para vereceksiniz 64 GB için. Yani bunu da kıyaslayın. Ona göre tercihinizi yapıp alın arkadaşlar. Tekrar bir yakınlaştırma yapayım. Mesela şu inşaatın olduğu yere.